bin dokuz yüz altmış ikide buraya gelin olarak geldim. O zaman evimiz kalabalıktı. Hep insanlar beraber yaşıyorduk. Kayınpederim vardı, kayınvalidem vardı, görümcelerim vardı iki tane. O zamanlarda, yani o devirde öyle hep kalabalık bir aile değil, birkaç aile yaşıyordu bir evde. Ve kalabalıktı her ev.
Çamlıhemşin'de bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde bu evde doğdum. İki tane ablam vardı, bir tane de kız kardeşim vardı. Annem, erkek kardeşim beraber oturuyorduk hep.
Ben buranın kızıyım. otuz yaşına kadar burada yaşadım. Ee, en güzel yıllarım tabii çocukluğum, gençliğim, arkadaşlarım. İşte büyük babalarımız Rusya'ya gitmişler işte. Orada kebapçı dükkanları var işte. Büyük paralar tabii kazanılmış. Bu konak yapılmış. Birinci Dünya Savaşı başlamış. Rusya dağılmış. Ondan sonra da büyük dedeler geri dönmüş.
İki kardeşmişler bu evi yapanlar. Onlar biri Rusya'da para kazanmış, biri burada evi yaptırmış. İşte anneannenin annesi Rusya'dan gelmiş. O iki tane çocukla gelmiş pazara. Kadın birden şaşırmış. Bakmış her tarafa, ben gelmem demiş. Ben geri döneceğim demiş. Kocası demiş, hayır demiş, ben seni cennete götüreceğim. Sen buraya bakma demiş. Sen nasıl gelmezsen geri dönersen. Kadını almış getirmiş buraya işte. Orada kadının kuması var. Başka eltiler var, bir sürü insan var. Kadın alışık değil öyle bir kimselere. Dil bilmez, konuşamaz. Yani kadın orada epey bir zorluk çekmiş ama kuması çok iyi bir insanmış. Onu evlat gibi idare etmiş. İşte burada hep yaşadık çocuklarla filan. Sonra biz artık burayı bıraktık, gittik İzmir'e. on sene kaldım İzmir'de. Ara ara gelip tekrar dönüyordum. Sonra çocuklar büyüdüler tabii, onlar evlendiler. Biz yalnız kaldık ikimiz. Sekiz sene yaşadık beraber. Ondan sonra beyimi kaybettim. Ondan sonra da ben yine de devam ettim, geliyorum işte. Yazın kalıyorum, güzün dönüyorum geri. Mezarlıklara gidip ziyaret ediyorum. Bütün bu evin aileleri orada, hepsi orada. Kur'an okuyorum, dua ediyorum. Hatırlıyorum tabii, yaşadıklarımızı hatırlıyorum. Yaşadığımız günler aklıma geliyor, üzülüyorum. Yapacak bir şey yok deyip geri dönüyorum.
on dört yaşında Trabzon'a gittim. Orada beş altı ay çalıştım. Sıtma hastalığına tutuldum, geldim buraya. İki sene sıtma hastalığından hasta olarak kaldım. on altı yaşında İstanbul'a gittim. Dokum hazırlığa girdim. bin dokuz yüz kırk ikide gittim. bin dokuz yüz elli dörtte İstanbul'dan sevk oldum Ankara'ya. Askere gittim oradan. Üç sene askerlik yaptım. Terhis oldum. Üç sene de Ankara'da çalıştım. Ondan sonra buraya geldim. bin dokuz yüz elli altıda evlendim. Ondan sonra da gittim şehre, şuraya buraya. Oğlum da yetişmişti. Ankara'daydı kızlarımla beraber. Ankara'ya gidiyordum kışlar. Sonradan İzmir'e gittiler. Biz de İzmir'e gitmeye başladık. Ama o zamanlar çok yoksulluk zamanlardı. Kıtlık vardı, açlık çektik çok. Sonbahar oldu mu gider kışlık erzak alıyordular. O zamanlarda da sıtma hastalığı çok vardı. Pazarda sivrisinek aşırı. Buradan bir gün enerdiler, Lamgo diyorlar, bir köy. O akşam orada kalıyordular. Ertesi gün iniyordular pazara, alacaklarını alıyorlar, tekrar oraya dönüyordular. Pazarda kalsalar sıtmaya yakalanırlar. Üç güne gidip geliyordular. Mecburi gideceksin.
Biz o zaman her şeyi sırtımızda taşırdık, ellerimizle yapıyorduk. Bütün hayvancılık, tarlada ot biçmek, odun, değirmen, aklınıza ne kadar ne gelirse yani yol yoktu. Kazadan, pazardan getireceğin yükleri de katır yapardı. Geceden kalkıp giderdik çayırlıklara, hani sabah açana kadar işte biçerdik. Sonra taşımak olurdu, bir işte ot taşımak ahenkli olurdu o, böyle sanki hani çok bayrammış gibi bir şey yani, işte giyinir kuşanırız en güzel elbiselerimizi o ot taşıma saklardık yani, ilginç bir şey ama gerçek bir şey yani bu.
Bugünkü hayat bana göre çok yani kolay tabii. Elektrik kolay, işte suyumuz zaten var. Gaz lambası ile yaşıyorduk tabii o zamanlar. Ama onun da belki bir güzel tarafı vardı diyebiliriz. Biz şimdi gelip işte biraz uyduruk bir hayat yaşıyoruz.
Ben kaşık yapıyorum burada. Beni meşgul ediyor ve yaptığım işten de gurur duyuyorum. Atölyem dört metrekaredir. Fakat benim için özel bir dünya kabul ediyorum. Okula ben gittim okula. Ben dördüncü sınıftan ayrıldım. O zaman beşinci sınıf yoktu. Devam etmek isterdim ama maddi durum şeydi. Babam ancak bize erzak yetiştirebiliyordu. O, o bakımdan o, devam ettiremedim. Bıraktım çalışmaya. Babam devamlı gurbette çalışıyordu. Fırında çalışıyordu. Hamurkar ustasıydı. Babam bin dokuz yüz kırk sekizde öldü. Ben askerdim. Ankara'da askerdim. Cenazesine de kış olduğu için bölük komutanı dedi ki günün geçer dedi, firar verirler dedi. İzin verdim ama dedi, kıştı dedi, siz oraya gidersiniz dedi, dönemezsin dedi. De gelmedim. Cenazesine de gelemedim.
Biz yün işlerdik. Eskiden böyle hazır ipler yoktu. Orada otururduk, masallar anlatırdık, eskilerle hikayeler ederdik. Öyle e, kabak çekirdeği sobanın üstünde kavururduk, yerdik. Lahana dikiyorduk, salatalık ekiyorduk, fasulye ekiyorduk. Öyle şeyler ekiyorduk. Dışarıda satılmıyordu zaten, manav falan şu bu yok, hep evden. Dışarıdan kapalı yaşıyorduk. Tek aldığımız zeytinyağı alınırdı tenekelerle. Pirinç bulgur alınırdı. Şimdi hiç ekmiyoruz ki, bahçeler kalmış boş. Şimdi her şeyi dışarıdan alıyoruz. O zaman tabii daha zevkliydi. Hem biz gençtik, hem bir evde yaşıyorduk, görümcelerim vardı, eltilerim vardı. Yani şimdi tek başına kalınca biraz zor oluyor ama yine de bu hayatımdan memnunum. Seviyorum burayı.
Pastacılık Rusya'dan, dedelerden kalmış. Bütün bu hemşine. Sonra Rusya kapanınca tabii erkeklerimiz gurbete gidiyordular işte. Biz, onlar gurbete gidiyordu, biz burada çalışıyorduk. Onlar da işte pastacılıkla uğraşıyorlardı. Sonra kadınlar da gitmeye başladı yavaş yavaş. Çoğaldı yani, kadınlar gittiler, gelmediler. Köyler azaldı, göç bu suratla başladı. Sen gittin, ben gittim, ben gelmedim, sen gelmedin, öteki gelmedi. Bütün köyler öylelikle gurbete akın ettiler.
İzmir'deki hayatım yani öncelerden işte böyle bir hani şehir modası çıktı. Herkes bir şehire akın etti. Bir evde on beş yirmi kişi yaşıyoruz. Hepimiz varız. Sıkılıyorsun yani, boyunduruk altındasın bir yerde yani. Senden yukarıda insanlar var. Saygısızlık değil. Seviyorum. Hepsi kıymetli benim için yani. İyisi kötüsü. Ama bir yerde yalnız yaşamaya da biraz hani sade çocuklarına tercih edebilirsin. Şehire gidişin bir büyük nedeni de odur, kaçış. Şu an pişman mıyım? Bazen pişman oluyorum. Şehirler insanlara bir şey vermiyor. Çok kalabalık, gürültü ve kirlilik.
Şimdi biz de işte şehir hayatına alışmaya çalışıyoruz tabii ama o günleri çok özlüyoruz. E, geçmişi oturup yazabilsek de yazar olsak çok iyi olur ama beceremiyoruz o işleri. Beceremediğimiz için ne yazık ki gömülüp gidiyor bizimle beraber. Çünkü anı çok, hem acı hem tatlı yani. Fakirlik, zenginlik, bunlar e, uzun hikayeler, öyle e, çok azlem bitmez.
Doğayı çok seviyorum. Bilhassa ormanlarda dolaşmayı çok seviyorum. İzmir'in kalabalığından sıkılıyorum. Buraya geliyorum, yalnız dolaşıyorum ormanlarda. Ağaçları seyrediyorum. İzmir'de meşgul olacak bir şeyim yoktu. Sürekli gazete okuyorum. Orada meşgul olamıyorum. Sürekli oturuyorum. Bir gazete, gazeteden de beziyorum. Balkonda arabaların, her çeşit arabanın markasını öğrendim seyrede de. Eskiden samimiyet fazlaydı. Herkes birbirine gidip geliyordu. Bir idare fenerinin altında tatlı muhabbetler yapardılar. Şimdi o devir kalktı. Bir komşuya gitmek için telefon açıp gelebilir miyiz diye soracaksın. Müsait değil derse gitmeyeceksin. Onun sebebi de herkes varlıklı. Onun için kimse kimseye selam vermiyor.
Bu, bu ev benim doğduğum ev. E, buraya gelmekle ben çok mutlu oluyorum. Buraya gelmezsem üzüntü içerisinde kalıyorum. Ben bu eve sahip çıkıyorum. E, torunlarım her zaman gelmez. Evin bakımını da ben uslanıyorum.
yetmiş beşte İzmir'e gittim. Hayatımız öyle yavaş yavaş noktalanmaya <laughs> başlıyor. Yaşlandık iyice. Ama şimdi yıllardır gelip gidiyoruz, yani köyümüzü bırakmıyoruz. Ama arkamızdan gelen de yok bizim yani. Hani desteğimiz yok, çocuklar gelmez. Bakılmazsa bu da yıkılır. İki sene gelme işi biter buranın. İçine giremezsin yani dikenden, işte sarmaşıktan, her şeyden yani. İmkansız. Şimdi çok yalnızlık vardır. Yani çocuğundan bile ayrısın, kopuksun, yalnızsın. O da yalnızdır aslında mutlaka yani. Yani yalnız. E, zaten şimdi köylerde kimse yok. O e, şahşahalı dönem bitti. Onun için o dönemler öyle idi. Şimdi herkes yalnız ve ayrı yaşıyor.
Ben çok genç yaşta buraya gelin olarak geldim. yirmi yaşındaydım geldiğimde. İyisiyle kötüsüyle burada epeyce bir ömür geçirdik. elli sene oldu. O yüzden yani köyümü, evimi çok seviyorum. Burada rahat ediyorum. O yüzden yalnızlığı tercih <laughs> ediyorum. Tabii bir süre devamlı da çekilmez yalnız.
Çocuklarımın hatırası var burada. Eşyaları var, resimleri var, beşikleri var. Hani onları da görünce daha mutlu olurum. Eski geçmişleri hatırlıyorum, eski eşyalarını görüp onları düşünüyorum. Neler gelmiş, neler geçmiş ömrümüzden.
Benim için burası yani bir biraz çok bağımlıyım gibi, daha da bağlandım yaşlandıkça. Ee, yalnız olmuyor. Yaşlılık bambaşka bir şeydir yani. Güçten düşüyorsun. Ee, her şey var yaşlılıkta. Çok zordur yaşlılık. Gençlik gibi değil. Güç gitti mi bakıyorum ki hiç korkmayan insanlar korkuyor. Korku başlıyor yaşlılıkta. Onun için yani bu bizi yutar artık bu konak. Gene çıkmaz kapıya dayanıyor. Bu ev yalnız kalıyor şu konak. Mahkum. Konak yalnızlığa mahkum. Biz var olduğumuz sürece buralar vardır. Biz yok olduk mu buralarda yoktur yani. Bu kesinlikle böyle konakların sonu budur.
Buraya seviyorum. Gurbette çok kaldım ama her zaman buraya te- tercih ettim, buraya geldim. Ben buradan gidince burası yalnız kalır. Ee, Hiç kimse sahip çıkmaz buraya. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Şimdi ben yalnız, konaklar yalnız. Hani gelip burada yaşıyorum, konak bana arkadaş oluyor, ben konağa arkadaş oluyorum. Yani köyü kaybetmek çok yazık olur bence. Şu anda kalır diye umut ediyorum yani. Çünkü çocuklar çok seviyorlar köyü. Belki gelip yaşatırlar konağı. Bir umudum var.